Simge merhaba.
Merhaba Mertcan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Bize kendini tanıtır mısın biraz?
Adım Simge, soyadım Soykaya. Resim bölümü okuyorum Namık Kemal Üniversitesi'nde Tekirdağ'da. Bu şekilde.
Bu programda ne yapacağız Simge? Bu programda genel olarak ne öğreneceğiz?
Bu programda e, programın ismine göre zaten sanatın bencesi. Sanatın kendimize göre yorumlarını yapacağız. Kendimize göre nasıl olduğunu düşüneceğiz. Onun hakkında konuşacağız. Yani e, normal internetteki bilgilerden ziyade bizim ne düşündüğümüz, ne gördüğümüzü konuşacağız bu programda.
Harika. O zaman bu hafta inceleyeceğimiz tabloyu söylüyorum. Jan van Eyck'ın Arnolfini çiftini ya da Arnolfini düğününü konuşacağız. Hazırsan ilk soru da geliyor. Jan van Eyck'ın sanat anlayışı nasıl?
Anlayışı. E, zaten Rönesans dönemi sanatçısı, daha doğrusu Kuzey Rönesans döneminin sanatçısı. Figürleri daha çok ön plana atıp daha çok onlarla ilgileniyorlar ve e, en e, mükemmel haline göstermeye çalışıyorlar. Jan van Eyck'ta ise bunun yerine daha geri plana atarak Kuzey Rönesans döneminin başlangıcını sağlıyor aslında biraz da.
Bu arada küçük bir dipnot vereyim. Bunlara Flamanlı ustalar deniyor. E, Flaman bölgesinde yapıyorlar bu sanatlarını. Hadi biraz tabloyu da konuşalım. E, tablodaki renk uyumu hakkında ne düşünüyorsun? Yani çokça kırmızının kullanıldığını görüyorum. Ben bir yeşil var ve e, galiba mor diyeceğim ama <laughs> renk körü de olabilirim. Ama mora çok yakın bir de e, siyah karışımı, lacivert de olabilir. Pek emin olamadığım bir de bir elbise var. Tablodaki renk uyumu nasıl?
Evet, biraz tablodaki renk aslında zıt renkler kullanılmış. Zaten dediğin gibi yeşil ve kırmızı var orada. O mavilik ya da morluk dediğin tam olarak neresini kastettiğini <laughs> anlayamadım ama
Adamın elbisesi var ya hani şey lacivert gibi,
onun aş- altındaki kısmı mı?
genel olarak elbise mor değil mi? Yoksa ben mi renk?
<laughs> Hayır, olabilir aslında biraz bakıldığında mor renk var gibi. Aslında kırmızı da var gibi. Ma hani mavi, kırmızı, mor ve kahverengi gibi bir karışım var aslında orada biraz bence.
Şu düzelteyim. O zaman şöyle düzelteyim, düzelteyim hemen. Mora çalınmış dediğim.
<laughs>
<laughs> Evet, tablodaki renk uyumu hakkında mesela benim merak ettiğim bir şey var. Şimdi e, az çok bildiğim şey şu, zıt renkler ve işte zıt olmayan renkler, ara renkler, sıcak renkler, soğuk renkler diye böyle bir sürü renk şeyi var. Bu tabloda az önce bir şey söyledin, zıt renkler kullanılmış dedin. Ee, kırmızı ve yeşili söyledin. Bu bize neyi eksiltiyor ya da neyi arttırıyor? Biz burada neyi görmemiz lazım bu renk kullanımından?
E, neyi görmemiz lazım? E, bir eser yapıldığında zıt renklerin kullanıldığı zaten hani daha çok ön plana atar. Hani göz gider o resme. Çünkü göze hoş gelir. Estetik durur. Ve bunun e, rengin kullanılması yoğunluğu, hangisinin daha az olup hangisinin daha fazla olması. Mesela kırmızının yoğunluğu orada daha fazla bakılıyor. Daha fazla kırmızı kullanılmış.
Evet.
Yeşilin daha az kullanılması da e, üçte bir kuralı gibi bir şey yapılmış gibi geldi bana açıkçası.
Bize üçte bir kuralını biraz açıklar mısın? Nedir üç?
Üçte bir kuralı e, resmi ortadan bölmekten ziyade üçte birini siyah, geri kalanı beyaz olarak düşündüğün zaman daha hoş gelir göze.
Bu değerli bilgiyle artık sanat galerisi gezerken insanlara ya bakın bu tablo üçte biri şöyle olmuş, bir de bilmem kaçı böyle olmuş diyebiliriz. O zaman şuna geleyim hemen. Renklerden bahsettik. Bir de burada aslında enteresan da bir şey var benim gözüme çarpan. İnsanların duruşu, tablonun adı bir <laughs> evlenme ya da düğün olabilir ama böyle çok da evlenmek istemiyorlarmış gibi yani. Hani e, senin eltingiller mi gelecek <laughs> duruşu var orada.
<laughs>
Orada bir ayrım var. Bunun üzerinden evet evet yani bunun üzerinden şunu sormayı çok istiyorum.
Hop dur orada der gibi.
Acaba bu e, bir nasıl diyeyim kadın erkek arasındaki bu zıtlığı yani artık renklerle de vermiş ama mesela kadın erkek arasındaki güç dayanışmasını da bize böyle yansıtıyor olabilir mi?
Sonuçta o hani o dönemin içinde olduğumuzu düşünürsek hani erkekler kadınlara göre daha e, üstün, daha fazla önemli. Yani onu temsil ediyor olabilir. Onun dışında orada zaten e, duruşlarında kadının eli erkeğin içinde. Oradan da belki şöyle bir şey çıkartabiliriz. Hani ne kadar doğru olur bilemem ama hani e, kadını erkek kontrol ediyor gibisinden.
Aslında şöyle bir ufak bir ipucu vereyim. Dediğimiz gibi Rönesans'tayız, yani bin beş yüzlü yıllardayız, belki de bin dört yüzlü yıllardayız. Ee, şöyle bir gerçeklik var. Bu tablodaki insanların o dönemde bakıldığında evet erkek hegemonyası çok fazla, hatta ataerkil toplumun artık yeni başladığı dönemler diyebiliriz. O yüzden e, ben şunu demek istiyorum. Linç yememeye çalışacağım aynı zamanda ama böyle bir toplum geleneği var gibi.
<laughs>
Yani kadın biraz daha geri planda, işte resme bakıldığında hani kadını sanki biraz daha buradayım ben işte deyip hani yeşile de o yüzden biraz boyamış gibi. Aynı zamanda hani kadın sanki bir hamilelik bir duruşu var orada. Hani yasak bir evlilik gibi, hani öncesinde bir şeyler olmuş, işte sonrasında evleniyorlar ve adam işte o yaptığı şeyden dolayı pek memnun değilmiş gibi de belki de bir surat ifadesi olabilir. Buradan bakıldığında. Tamamen bu arada söylediklerim komplo teorisi ama e, buna bakıldığında böyle sanki biraz öyle duruyorlar. Bir de ben şuna değinmek istiyorum. Çok tatlı bir köpek var böyle tabloda. Ve
Evet, gerçekten çok tatlı. <laughs>
<laughs> ve şey var yani hani e, tabloyu aslında bambaşka bir yere götürüyor. Çünkü adamla kadına baktığında ortam çok gergin yani her an bir şey olabilecekmiş gibi ama köpek böyle ortamı çok yumuşatıyor, böyle çok sevimli bir hale getiriyor. Ee, okuduğum kadarıyla söyleyeyim. Ee, beni onaylarsın umarım doğru okumuşumdur. Köpek buradaki aralarındaki evliliğin işte sadık olma, sadıklık, işte beraber olma hissiyatını vermek için kullanılmış diyor. Doğru mu?
Yani evet, çünkü e, resimlerde semboller zaten genellikle çok kullanılır ve köpeğin e, semboldeki anlamı da sadık. Hani, bu hani normalde de köpekler sadık zaten. E, sembol kullanımı da sadık olarak kullanılıyor resimlerde. Büyük ihtimalle o yüzden burada köpek ko- hani kullanılmış olabilir. Hani rastgele bir orada köpek olduğunu düşünmüyorum.
Harika. O zaman hazırsan bir diğer soruma geçiyorum. Şimdi bu güzel bir tablo. Her şeyini konuştuk, renklerini konuştuk, konuştuk ama genel şöyle bir kanım var benim. Bakıldığında odaya süsleme eşyaları haricinde, bu bahsettiğim avize, işte ayna haricinde tavanlar, duvar ve işte mobilyalar belki yatak sayılmazsa pencereler falan çok eski duruyor ama bakıldığında çok da zengin gösteriyor. Çünkü o avize ve aynaya bakıldığında çok farklı bir şey var. Bu tablonun detayında ne var? Bu tablonun detaylarında bir şeyler gizli mi?
Alanın detayında zaten direkt aynanın kendisi ve onun içindeki resim en çok bilinen.
Evet ya şu an
İncelendiğinde, dikkatli bakıldığında.
Ve e, aynanın içerisinde aynı zamanda odanın yansımasını gördüğümüz için odada başka birisinin olduğunu da görüyoruz. Ki bu da Jan van Eyck'in kendisi ve öğrencisi olarak bilinen birisi daha var yanında.
Yani güzel bir e, perspektif bakış açıkçası. Hani çok düşünülmüş bir şey bu. Bildiğim kadarıyla bunu da bir sonraki haftalarda işleyeceğiz ama Las Meninas'ta, yani Nedime'lerde de böyle bir durum var. İşte gene o, ama o çok belli bu arada kendini koydu. Çünkü orada eşek kadar bir tuval var. Ee, ama bu burada detaylara girdik. Benim demek istediğim şeylerden biri, yine okuduğum kadarıyla söylüyorum. Aynanın etrafında da yine küçük sembollerle e, böyle dini tasvirler var diyeyim. İsa'nın hayatından, İsa'nın yaşantısından tasvirler var.
Evet.
Bu da işte kutsal bir evlilik olduğunu, işte e, inanç yolunda yapılan bir evlilik olduğunu simgelen, simgelendiğini söyleniyor. Buna en pek emin olamayız. Ben şurada bir şey görüyorum. Böyle duvarın tam aynanın üstünde ve bakıldığında tabloya ahizeyle, avizeyle aynı, aynanın tam ortasında. Burada ne yazıyor?
Orada Jan van Eyck buradaydı yazıyor aslında. Normal imza yerine onu kullanmış.
Peki, o zaman biraz daha detaylara inelim. Bakıldığında yerde bir tane terlik görüyorum ben. Ee, bir çift terlik, hatta iki çift olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, arkada da bir tek kırmızı.
Evet, birisi kırmızıydı sanırsam.
Evet, biri kırmızı, biri e, kahverengi diyeceğim ya da tahta desem daha böyle şey olur. Buradan şunu anlayabilir miyim?
Takunya olarak mı geçiyordu?
Galiba evet, takunya olarak geçiyor. Ben şimdi buradan böyle bir komplo teorisi çıkartacağım hazırsan.
Evet.
Ee, kadın e, sadece doğurgan olandır, yatağa bağlıdır, işte e, kadının tek görevi odur gibisinden bir gönderme olabilir mi? Çünkü kırmızı büyük ihtimalle kadına ait ve yatağa çok yakın bakıldığında. E, bir koltuk var sanırım arka tarafta ve o hemen koltuğun, e, koltuğun hemen yanında yatak var.
Olabilir. Koltuğa benziyor, evet.
Bu böyle bir gönderme olabilir mi? Yani Jan van Eyck böyle bir şey yapmış olabilir mi? Kadının toplumdaki yerini göstermiş olmak.
Olabilir. Ben de çünkü e, okuduğum bir yerde okuduğumda Arnolfi'nin e, pencere tarafına daha yakın olmasının bile bir anlamı varmış. Tüccar olduğundan dolayı ve kadının diğer tarafta olmasında e, evde olup evde zaman geçirmesinden kaynaklı olduğunu söyleyeyim, yani yazıyordu. Ve bu terliklerin yeri de bu şekilde olabilir aslında. Yatağa yakın olması, kadının e, orada hani görevinin o olması ya da diğerinin büyük ihtimalle Arnolfi'nin kahverengilerde. Onun da e, daha dışarıda, dış tarafta kalması yine buna göre e, bir anlam olabilir diye düşünüyorum.
O zaman şöyle bir detaya daha ineceğim. Arkada meyveler de var. Ya hocam şimdi ben ben şimdi bir yirmi birinci yüzyıl insanı olarak günümüzde bile meyveler buzdolabında üç günde bozuluyor.
Evet.
O meyvelerin orada ne iş var ya? Hani şey mi bu? Eskiden sobaların üzerine mandalina kabuğu konurdu. Güzel koksun.
Evet. <laughs>
<chuckles> Öyle bir uygulama mı? Yani şunu merak ediyorum. Bu tabloya bakıldığında bir evin içerisindeyiz ama yani orada yatak odasında meyvelerin olması çok enteresan değil mi? Yani biraz farklı bir şey var.
<chuckles> Biraz şey gibi, fantezi gibi açıkçası. Ama şey, e, <chuckles> o meyveler e, portakal zaten sanırsam yanlış görmüyorsam.
<chuckles>
E, portakal e, o zamanda bulundukları yere göre bir zenginlik belirtisi aslında. Hani portakal alabilmek, yani zengin olması gerekiyor bir insanın.
Vay be! Ben hiç bu hiç bu açıda
Hani biz biz gidip mesela pazardan alıyoruz ama <chuckles> o zamanlar öyle bir şey yok, getirtiyorlar.
<chuckles> Şimdi ben gene biraz şeytanın avukatlığını yapacağım. Tabloya baktığımda evet arkada ayna konuştuk işte Jan van Eyck ve öğrencisinin orada olduğunu biliyoruz falan. Bu biraz da aslında mahremiyete sızma diyebilir miyiz bunu? Çünkü adamların odası evet bir tablo var ama tablonun genel şeyine bakıldığında ben Jan van Eyck'ım ve hep buradayım. Yani belki de bu tablo evlerine, tabii ki de evlerine asılmıştır ama yani belki yatak odalarında ve hani yatak odalarında sürekli Jan van Eyck'ın aynadan onları izliyor oluşu.
Ay, çok rahatsız edici.
Dışarıdan bir gözün. Evet. Düşünsene sabah uyanıyorsun. <chuckles> Bakıyorsun Jan van Eyck var orada. Tabii şeyi de çok merak ediyorum. Acaba görmüşler mi? Çünkü gerçekten küçük bir detay. Ee, minicik e, ama çok güzel bir detay aynı zamanda.
Evet, gerçekten çok güzel ama hani düşünsene birisine resmini yaptırıyorsun ve orada bir ayna var. Baktığında kendine bakıyorsun ve yanındaki eşine, karına, hani ona bakıyorsun ilk baktığında nasıl olmuş, nasıl çizmiş diye. Onu fark etmişler midir bilmiyorum ama fark ettilerse hani biraz rahatsız edici.
Evet, yani yazı, eğer yatak odasındaysa gerçekten rahatsız edici. Ben şuna da değinmek çok istiyorum. Yine yani tablonun detaylarından gideceğim biraz ama şeyi fark ettim mi bilmiyorum ama resimde o doku hissini yaratmak çok zordur. Evet, şeyi biliyoruz yani artık bunu herkes biliyor. Rönesans sanatın en iyi dönemi diye geçiyor ama bu tartışılır bir şey, bu konu değil ama baktığında o döneme kadının Hiçbir şey yapılmadan kadının göğüslerinin bu kadar ön plana çıkartılmaya çalışılıp aynı zamanda gizlenmesi ve kadından aşağı doğru indiğinde bombeli, yani o elbisenin katlarını görüyor olmamız ve en sonunda da bize aslında kumaş hissini veren şu en son tül kısmı diyeceğim. Umarım doğru biliyorumdur. E, tül kısmının evet bize çok o
Gibi duruyor. Hmm, polar gibi.
dokuyu çok hissettiriyor ama adama baktığımızda şu alttaki kürk kısmı, yani elbisenin o kürk kısmı haricinde bir doku göremiyorum ben. E, bu şöyle mi? Buradan gene bir şeytanın avukatlığı yapacağım ama bu şöyle bir gönderme mi bu?
<laughs>
Hani cinselliğe de bir yaklaşım, bir şey olabilir mi? Kadının bakıldığında çünkü duruşundan mı artık ya da elbisesinden mi, ama biz kadının fizik hatlarını görebiliyoruz. Adamınkini göremiyoruz ama kadının göğüslerini görebiliyoruz, karnını görebiliyoruz. Bakıldığında arkaya doğru işte e, duruşunu, omurgasını, işte kalçasının nerede olduğunu, aşağıya baktığında elbise ve tül kapatmış ayaklarını ama ayak duruşlarını bile görebiliyoruz. Yani aslında mahremiyet gizleyip biraz da mahrem,
Ya da kadının erkeğine karşı böyle olması mı gerekiyor acaba?
yani bu bir cilveli bir tablo mu?
Yani senin dediklerini düşününce aklıma ilk o geldi.
Aslında evet, bakıldığında biraz öyle de duruyor gibi. Sonuçta adamın ve kadının bakı...
Şey
Evet.
elini koymuş ama böyle sanki cilve yaparak hani orada yüzünde hiçbir ifade yok ama o eli o kadar nazik bir şekilde koymuş ki hani e, Arnolfi'nin elinin üzerine.
Aslında şöyle bir şey var. Buna yine bir şeytan avukatlığı yapacağım. Ee, bakıldığında böyle kadın, ben şu görüşüne katılmıyorum bu arada. Hani hiçbir bakış yok diyorsun ama bakıldığında kadın sanki böyle çok bir e, evet genel olarak mimik bakıldığında şey yok yani bir e, mutluluk belirtisi, bir hüzün belirtisi yok ama göz hizasına bakıldığı zaman kadında sanki böyle bir biraz daha böyle bir e, cinsel gerilimi tetikleyecek bir bakış var gibi. Hani çok böyle nazik, hoş, aynı zamanda şehvet uyandırıcı bakıyor biraz. En azından bana öyle geldi.
Olabilir. Şu an ikimizin bir yerde zıtlaştığı bir nokta var o zaman.
<chuckles> Ya kardeşim sen ressam değil misin? Bunları en çok sen bileceksin. O zaman
Tamam da kardeşim bir dakika ya daha üçüncü sınıfım.
<chuckles> o zaman
<laughs> Daha çok yol var.
e, o zaman şuna gelmek istiyorum ben. Yine başka bir yere geleceğim ama. Şimdi bu tablo bir evlilik tablosu.
İşte evlilikte olan o kutsallığı simgelemek için her şey kullanılmış bakıldığında. Bir de genel olarak bakıldığında bir manzara görüyorum. Bunu gördüm mü bilmiyorum ama pencerenin dışında böyle biraz yeşillikler de var. Yani bir e, mustakil bir yermiş gibi, hani bir e, konut gibi değil de, konut kelimesi çok yanlış oldu o dönemler için ama e, bir e, mahalle değil de daha çok böyle bireysel bir toprak, kendilerine ait bir toprak hissi varmış gibi. En azından bana öyle geldi. Yani arkada o gördüğüm ufak bir yeşillikten dolayı bu yorumu.
Senin o arkada bahsettiğin yeşilliği sen söyleyene kadar hiç fark etmemiştim.
<chuckles> Detaylar önemlidir hocam. Küçük detaylar tabloyu tablo yapar. Evet.
Evet ve o küçük manzara gerçekten çok güzel bir hissiyat yaratmış.
O zaman
Dışarısını görebiliyoruz. Hani nasıl olduğunu hayal edebiliyoruz aslında.
şunu, evet evet yani tabloyu biraz daha sokuyor ve benim aslında şunu da buradan şuna getirecektim. Yine pencerelere bakıldığında e, şimdi ışık gölge oyununa hiç girmiyorum. Yani işte adamın şapkasından dolayı suratı biraz daha karanlık, kadın aynaya yakın diye daha aydınlık suratı. Bunlara hiç girmiyorum. Şuna değineceğim ben. Odayı biraz farklılaştırmış farkındaysan. Şuna getireceğim. Yatak kısmına bakıldığında kadının gölgesi falan yansıyor ama yatağa bakıldığında daha böyle parlak hissiyatı veriyor. Özellikle bu e, yatak tam tam ortası ya da direkt yatağın kendisi. Arka planda koltuğa bakıldığında çok e, düz bir kırmızı. Yani gerçekten hiçbir özelliği olmayan. Ama yatak öyle değil yani. Kadının bir de o tarafta olması bence ben kendi savımı doğruluyorum burada. E, daha fazla şehvet ve daha fazla kadının işte e, cinsel yaşantısına bir gönderme var gibi geliyor bana.
Olabilir. Çünkü zaten kırmızı e, renkte şehvet ve hani cazibe o tarz şeylerle kullanılan bir renktir.
O zaman şöyle bir şey soracağım. Bu tablo bize ne anlatıyor?
Bizde yani tablonun ismi Arnolfi'nin Evlenmesi. Ama aynı zamanda bunun bir e, anma olduğunu söyleyenler var. Kadını anma anlamında. Yani kadın ölmüş, onu anmak için bir tablo yaptırmış Arnolfini. Onun dışında bir tane daha bir şey okumuştum. Bunlar e, hani kadından göründüğü gibi de karnı şiş ve bu evlenme olarak geçiyor. Daha sonra evlenilmiş gibi.
Yani yasak aşkın meyvesi.
Evet.
Tam bir Türk dizisi ihtirası gibi.
Zengin bir adam, fakir bir kadın, <chuckles> sonradan gerektiren töre kuralları.
<chuckles>
Aslında evet, o tam tablo detayını bilemeyiz yani. Adam evli almış, aralarında bir şey mi olmuş, ölmüş mü ama
Ya da sadece bir çizim olabilir yani. Hani biz hani param var, beni çizin.
evet ya. Bu arada şunun da şeyini vereyim. Kendin portre çizen biri, değil mi? Yani genelde portre çiziyorsun.
Evet, özellikle e, otoportre çizmeyi seviyorum.
Otoportre çizmeyi, yani kendi çizmeyi seven biri olarak burada bir portre olduğunu düşünürsek, hazırsan geliyor soru.
Evet.
Bunu ben sana kaça çizdirebilirim yani? Ben gelsem bir gün, bir gün <laughs> evlenmeye karar verdim ve bir eşim var ve ben sana dedim ki Simge bana bunu çiz. Bana bunu kaça çizer?
Şimdi önce önce boyutunu konuşalım.
<chuckles> Yani bir, e, <chuckles> bir e, kanvas ne kadarsa o kadarlık bir çizim istiyorum ben senden.
Tamam da bunların çok fazla boyutları da var şimdi. Ben ona göre fiyat biçeceğim size.
<chuckles> Peki şeyi soracağım, bana bunu çizmek istesen arkaya da kendini koyacak. Yani odamın içinde bir Simge görecek miyim?
<chuckles> Sizi izlemek istemem odanın içindeyken.
<chuckles> Şimdi şaka maka bir yana ben aslında şunu sormak istiyordum portre çizdiğini bildiğim için. Surat ifadelerine bakıldığında bunun da bir portre olduğunu varsayarsak, sence bu portredeki yüz ifadeleri, bakışlar, jestler, mimikler bizi tablonun içine çekmeye yetmez miydi de bu kadar arka planda işte bir ayna, püslü bir avize, işte, e, kırmızı eşyalar, işte köpek, yani dikkat çekici elbiselerin dışında bu tablo sade olsaydı biz bu tablonun içine giremez miydik bu surat ifadelerinden?
Bence tablonun içine girerdik. Kesinlikle girerdik o surat ifadelerinden. Ama bu detayların hepsinin bir anlamı olduğu için ve Jan van Eyck'in bunları vermek istediği için böyle bir şey yaptı büyük ihtimalle. Sadece portreyle yetinmeyip onların hayatlarını, varlıklarını, hani varlıklarını, zenginliğini, e, aralarındaki ilişkilerini yansıtmak için bu kadar detaylı bir tablo yapmak istedi diye düşünüyorum. Çünkü portreye bakıldığında gerçekten hani ikisinin çok ayrıntılı gözükmüyor şu an zaten. E, çok büyük bir tablo da değil diye hatırlıyorum. Ama ikisini yan yana koyup portre olduğunu hayal edersem güzel bir portre tablosu çıkar karşımıza. Ama daha çok sembol kullanmak istemiş sanırsam. O yüzden portreyle yetinmeyip bu kadar çok ayrıntı, mekan kullanmış.
Bence gayet tatminkar bir açıklamaydı. Ee,
Teşekkür ederim. <laughs>
<chuckles> Asıl merak ettiğimiz soruları sorduk. E, goy goyumuzu da yaptık. O zaman hocam bu tabloyu beğendiniz.
Tabloyu beğendim ama benlik bir tablo değil. Hani alıp bunu evime asmam. Ama çok güzel hani bunu yakından mesela incelemek isterdim gerçekten de. Hani inceleme şansım olsa gidip görmek yakından isterdim.
Yazıklar olsun, koskoca Jan Van Eyck'ın tablosunu beğenmedim dedi. Bütün sanat camiasını
Ama şimdi <laughs> senin en sevmediğin rengi söyle bana.
<chuckles> Hiçbir fikrim yok. Ama şeyi sevmiyorum. E, çok fazla saçma bir rengi e, sevmiyorum. Mesela nasıl diyeyim? E, morun başka bir adla anılışını sevmiyorum mesela. Mor işte sallıyorum.
Tamam, şimdi onu hayal et gözünde, tamam mı? O rengi.
Ama hayal ediyorum.
Odanın tamamını o renkte boyadığını düşün.
<laughs>
Ha, demek istediğim bu, tamam mı? <laughs> Od- odamın o renkte olmasını istemem.
Kırmızı renkten dolayı tabloyu beğenmediniz. Gerçekten kötü. Yahu, yahu sen kimsin be? Jan Van Eyck'ın dünyaca ünlü tablosunu beğenmezsin. Hı, yazıklar olsun sana kadın.
<laughs> Linç yiyeceğim. <laughs>
<chuckles> O zaman hocam yorumlarınız ve bizi aydınlattığınız için size çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.